Ah. Neyse gece oluyor. Hadi evime gideyim azıcık. Bu hamak da burada kalsın. Çok garip hamak yapıyorum ama bence güzel oluyor. Baksanıza. Neyse. Hadi evime gideyim. Ah. Bu dağın arkasındaydı evim. Uf. Yoruldum gerçekten. O, a, u, u, u. Ne? Ne olmuş? Evime benim çok bir zarar gelmemiş ama. Ne olmuş? Benim evime çok bir zarar gelmemiş. Ama köylüler. Ne? Zehra teyzeden bir not mu? Ben Zehra teyze koyun sonundaki C. Ve boş bir tane tabela. Mantığı ne? Böyle git diyor. Köyün sonundaki TNT'ler. Bunları patlatmayı unutmuş. Bu köyde yaşayan, bu evde yaşayan var mı? Yokmuş. Lanet olsun. Köyümüzdeki son çeşme bu diye biliyorum. Zehra teyze her zaman işime yarıyor. Bir bak. Burada bir düğme mi var? Yuh, paralara bak. Zengin oldum. Ama Zehra teyze yoksa ne işime yarayacak ki? Yuh yuh. Bu kadar parayı ben ne yapacağım ki? Hiçbir işime yaramaz bence. Ne yaramazı? Abi ben delirdim. Köydeki tarlalar her şey bana ait artık. Ya güzel yönden bakıyorum. Kafayı sıyırdım paraları görünce. Ben paraları harcamam kardeşim. Harcamam ben bu paraları. Herkes öldü. Zehra teyze de öldü. Ah. Bunu kim yaptıysa bedelini ödeteceğim. Gerçekten. Bu evde artık yaşayamam. Benim marketçiye gitmem lazım. Aynen marketçiye gitmem. Marketçiye ne olmuş? Buradaydı. Tamamen yok edilmiş. Hiç de eşya kalmamış lanet olsun. Neyse. Yapacak bir şey yok. Ama bunu kim yaptıysa ve beni izliyorsa bilsin. Pes etmeyeceğim.